Neymiş bu? Simona Ciraolo. Sarılalım mı?
Sarılalım. Sarılalım mı kitabıymış.
Evet, Sarılalım mı kitabıymış. Dur bakalım.
Evet, sarılalım mı?
Aç bakalım. Güzel.
Ay ay.
Hı. Başlıyoruz.
Başlayın.
Ponçik çok köklü bir aileden geliyordu. Bütün teyzeleri, dayıları, kuzenleri hep çok önemli görülürlerdi. Her zaman prensler ve prensesler gibi davranırlardı. Daima kusursuzlardı. Fazla samimiyetten hoşlanmazlardı. Birilerinin kişisel alanlarına saygılı olmasını çok önemli bulduklarını düşünürlerdi. Yapış yapış davranmayı saygısızlık bulurlardı. Ponçik de olması gerektiği gibi mükemmel bir eğitim almıştı. Büyükleri ona ağırbaşlı ve asil davranması gerektiğini öğütlemişlerdi. Böylece bir gün çok önemli biri olabileceğini söylemişlerdi Ponçik'e. Ama ailesi Ponçik'i hiç anlamıyordu. Onun tek istediği sıcacık bir kucaktı. Bunu bir türlü göremiyorlardı. Aslında o da ailesinin pek dokunmayı sevmediğinin farkındaydı. O yüzden onu anlayan birini bulmayı, onunla kucaklaşmayı bekliyordu. Ama kimse gelmiyordu.
Kelebekler nereye gidiyor?
Kelebekler de ona dokunmadan diğer kaktüslerin üstüne gidiyor. Bir gün Ponçik yeni biriyle tanıştı. Yeni arkadaşı kocamandı. Kendine çok güveniyordu. Çok havalıydı. Başına bela açabilecek biriydi.
Balon!
Evet.
Balon!
Sarı kocaman bir balon. Ama Ponçik tehlikenin farkında değildi. Gittikçe daha da yakınlaştılar ve büyük felaket daha da yaklaştı.
Bam!
Kaktüs saldırısı, skandal, balon ağır yaralı. Artık olanlar olmuştu. Herkes Ponçik'i suçluyordu. Ponçik kendini çok ama çok kötü hissediyordu. <laughs> Diye ağlıyordu Ponçik.
Bu niye gazete almış?
Çünkü Ponçik'e balon saldırısından dolayı <clears throat> balonun çok ağır yaralandığını, niye ona dokunduğu için kızıyorlardı. Ve bu haldeyken bile ailesinin kimse onu kucaklamıyordu. Biri sarılsaydı kendini çok hissedecekti halbuki. Artık emindi, buraya ait değildi. Evden uzaklaşmaya karar verdi Ponçik. Bir süre yeni bir aile bulmaya çalıştı. Aynı buradaki. Bunlar kimdi?
Ne diyor?
Yedi yılların küçük çocuğu ona "Aa, merhaba Ponçik" dedi. O da sonra eline dokununca, burada da görüyorsun değil mi? Eline battığı için ağlaya ağlaya ailesi onu alıp gittiler.
Nereye?
Ama nereye gitsin? Onu kimse istemiyordu.
Nereye gitti?
Muhtemelen gidiyorlar kendi aile evine gittiler.
Nereye gitti?
Ağaç kabuğundaki kovuklarına.
Bak bunlar ne yapıyor?
O çiçekler de Ponçik bak buna dokunmuş, kafasına dikenler batmış. Böyle kendini aynı sanki Ponçikmiş gibi şaka yapıyorlarmış Ponçik'e.
Bu ne?
O salyangoz Ponçik'in etrafından geçmiş.
Ne yapıyor? Köpek.
Köpek bile Ponçik'e hırlıyormuş.
Diye.
Git buradan diyormuş, dikenleme bizi diyormuş. Sonunda bir başına yaşamaya karar verdi Ponçik. Mutlu olmak için hiç kimseye ihtiyacı yoktu. Kendi kendine yetebilirdi. Bir tane küçük bir kulübe yaptı. Hatta yaklaşan dikenlenir diye oraya bir tane uyarı işareti bile koydu. Ama uzaklardan ühü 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 diye ağlama sesi geliyordu. Küçük evinde günler geçip gidiyordu. Ponçik kendini yalnız hissediyordu. Ama bilmediği bir şey vardı. Kendi gibi çok yalnız hisseden biri daha vardı. Ühü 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 ühü. Bunu fark ettiği gün ühü ühü diye ağlayan kimi gördü?
Taş.
Kimi? Adı neydi onun?
Taş. Minnoş.
Minnoş. Ne yapacağını çok iyi biliyordu Ponçik. Minnoş'a kocaman sarıldı.
Yani diken batmadı.
Evet, birlikte mutlu mutlu gezdiler.
Bak burada. Bu da.
Ponçik Minnoş da yıldızların altında.
Bu da.
Minnoş Ponçik'e sürpriz yaparken.
Bu.
Ponçik Minnoş'a kitap okurken.
Bu.
Ponçik de Minnoş kampta.
Bu.
Eğlence patlaması.
Bu.
Tenis oynarken.
Bu.
Minnoş Ponçik'i yenerken.
Bu.
Hayat ne güzel, birlikte Ponçik'le oyunlar oynarken.
<laughs>